Çorum İç Anadolu bölgesinde leblebiyle meşhur. <laughs> Zaman zaman sizler de bu tartışmalara muhatap olmuşsunuzdur eminim. AK Parti'ye niye oy veriyorsunuz? Biraz da başkasına oy verin. E karşına alıp diyorsun ya arkadaşım, başkasına oy verelim vermesine de alternatif olarak bize bir lider söyler misin? Bu cümleden sonra bir kal geliyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefet adı altında bir rakibi yok. Bunu kabul etmek lazım. Bu tartışmalardan sonra da şimdi yeni bir şey ortaya koymuşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan çok hasta, her an için ölebilir. Yarın sabah kalktığınızda ülke başsız kalırsa kimse şaşırmasın diye iddia ortaya atıyorlar. Bazı görüntüler de yayınlanınca bu iddialarını iyiden iyiye yaymaya başladılar. Amaç ne? Korku pompalamak. İyi de kardeşim, ölüm korkusunu saldığınız insanlar ölümden korkmuyor ki. Çünkü Erdoğan'a gönül veren insanlar hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya, yarın ölecekmiş gibi o dünyaya çalışırlar. Benim de aralarında yer almış olduğum bu grup ölüme hazır. İlaveten hani şu mezarlıkların üzerinde yazılan Arapça yazı var ya, hatırladınız onu. Sizin çok fazla rahatsız olduğunuz, ya nedir bu yazı sürekli bize hatırlatılıyor cümlesiyle tepki koymuş olduğunuz kullu nefsün zâikatül mevt. Yani Türkçesi her nefis ölümü tadacaktır. Bu mahallede bulunan herkes buna inanıyor. İman etmiş. Hal böyle olunca da pompalamaya çalışmış olduğunuz korkuyu kimse umursamıyor. Hadi bunların hiçbirisinin olmadığını düşünürsek bile siz bizleri ölümlere alıştırdınız. Bizim sevip sayıp değer verdiğimiz nice liderlerimizin hayatına son verdiniz. Kimleri öldürmediniz ki? Adnan Menderes'i astınız, Turgut Özal'ı zehirlediniz, Muhsin Yazıcıoğlu'na suikast yaptınız. Biz bu ölümlere alışığız. Sizin alışık olmadığınızsa biz artık bu ölümlerin karşısında tepkisel olarak kendimizi ortaya koyuyoruz. Yani millet olarak dönüldü, denildi ki Tayyip Erdoğan'ı size yedirmeyiz. Her defasında da bunu ispatladı bu millet. Siz çıkıp on beş Temmuz'da eceliyle ölmesini beklemediğiniz Erdoğan'a suikast yapmaya kalkışmadınız mı? Marmaris'e göndermiş olduğunuz suikast timiniz eli boş bir şekilde dönmedi mi? O öldürdüğünüz liderlerden sonra Allah'a çok şükür bu taraftaki insanlar her defasında aslanlar gibi bir lideri yine karşınıza dikti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Allah uzun ömürler versin. Hadi diyelim ki Cumhurbaşkanı Erdoğan hayatını kaybetti. Bu tarafta da hiçbir şekilde lider ortaya çıkmadı. Buna rağmen bile sizin muhalif olarak ortaya koyduğunuz hangi lidere bu ülke insanı oy verecek ki? Hadi oturup biraz düşünelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurucusu olmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderine mi oy verecek bu millet?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ülkenin lideri mi yapacak? Kemal Kılıçdaroğlu bırakın Türkiye'yi dünyaya karşı savunmak, kendini savunabilecek konumda değil. Ne dediğini bilmiyor ya. Geçen gün Çorum'u dünyanın bir ülkesi olarak ilan etti, değil mi?
Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözünden sonra Çorumların yürüyüşü değişti. Emin olun Kemal Kılıçdaroğlu'na inanan C H P'liler, özellikle mesela Gülendam, ertesi gün Çorum'a gitmeye kalkışırsa pasaport müracaatında bulunur. Kemal Bey, Çorum bir Avrupa ülkesi değil. Para birimi de Çovro değil. Çorum İç Anadolu bölgesinde leblebisiyle meşhur bir ilimizdir. Hani buna gaf diyenler olabilir. Ya kardeşim, Mersin'e Güneydoğu'nun incisi demedim. Türkiye'den bir haber olan bir insan dünyadan zaten bir haberdir. E şimdi kalkıp ülkeyi mi yakalım Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vererek? Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veren insanlara gerçekten hayret ediyorum. Yani yönetici olarak bu adama nasıl olabilir de oy veriyorlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tukaka diyorlar. Hadi Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir kenara bıraktık. Meral Akşener'e mi oy vereceğiz? Meral Akşener bu ülkedeki gerçek liderlerin yanında kendisini yetiştirmeye çalışmış bir parti lideri. Allah aşkına bırakın bu ülkenin Cumhurbaşkanı olmayı, İçişleri Bakanı iken bile askerlere söz geçirmeyen Meral Akşener'e mi oy vereceğiz? Peki Temel Karamollaoğlu'na ne demeli? Ya yol yaparsın karşı çıkar, cami yaparsın karşı çıkar, çeşme yaparsın karşı çıkar, köprü yaparsın karşı çıkar. Yani adam her şeye muhalif olarak yaratılmış. Kaldı ki kendisine bugün oy verseniz, Cumhurbaşkanı olarak da köşke taşısanız, inanın bana Temel Karamollaoğlu ile ilgili şu anda destek olan bütün medya kösteklemek için haber yaparlar. Bakmayın şimdi siz güzelleme yaptıklarını. Hadi gelin H D P'nin başındaki zat-ı muhteremi bu ülkenin Cumhurbaşkanı yapalım. Nasıl olacak o? Peki İçişleri Bakanımız kim olacak? Dışişleri Bakanımız kim olacak? Bu soruları hiç kendinize sordunuz mu siz? Ahmet Davutoğlu'nu hiç anlatmama gerek yok. Kendisine bunca itibar verilmesine rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dönüp ihanet eden bir insan yarın öbür gün herkese ihanet eder. Ali Babacan da aynı yolun yolcusudur. E, Cumhur İttifakı'nda hem Büyük Birlik Partisi hem Milliyetçi Hareket Partisi hem de AK Parti destekleniyor. İyi liderler bu tarafta kalınca da diğer tarafa lider kalmıyor. Diyeceğim o ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili bu tarafa korku pompalama gayreti içerisinde olmayın. Bu tarafta lider bitmez. Bu millet Türkiye'nin lehinde hareket eden herkesi sever, sayar, başının üstünde tutar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı da çıkıp bu ülkenin menfaati için hareket ederse inanın bana Cumhuriyet Halk Partisi de kazanır. Hatta bu son yerel seçimlerde bu denendi.
Bütün büyük illeri Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. E bütün büyük illere dönün bakın. Hizmet adı altında ne yapılıyor? iki bin yirmi bir senesine gelmişiz. Dünyanın sayılı illeri arasında gösterilen İstanbul'da otobüsleri artık vatandaş arkadan itekliyor. Metro, metrobüslerde insanlar sırt sırta biniyor. AK Parti döneminde başlatılan projelerin birçoğu kapatıldı. Ya temel atmama töreniyle insan gurur duyar mı ya? Bunu da medyaya yansıtıyorlar. Bugün temel atmama törenimiz var. E niye toplandık biz? Ne bileyim işte geyiğe geldik. Göreceğiz. Pazartesi günü okullar açıldığında İstanbul'un halini hep beraber şahit olacağız. Bu söylediğim sadece İstanbul için geçerli değil. Ankara için de geçerli, Adana için de geçerli, Antalya için de geçerli. Çünkü tedbir adı altında hiçbir şey yapılmıyor. Ne demişler? Ainesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ezelden beridir de söylerim. Bu ülkede eğer particilik yapılmamış olsaydı, gerçek manada hizmete oy verilmiş olsaydı AK Parti'nin ittifaklara da ihtiyacı olmazdı. Olmamalıydı zaten. AK Parti'nin oy oranı en az yüzde seksen olurdu. Ama maalesef bizim ülkemizde particilik diye bir şey var. Atadan dedeye bizimkiler C H P'li. Ya da atadan dedeye bizimkiler müteasip. Ya da atadan dedeye bizimkiler P K K'lı. Bu zihniyetle oy verildiği için zaten Cumhuriyet tarihinden beridir hizmete aç kalmışız. AK Parti bu hizmetsizlik zincirini kırınca millet coştu. Kaybetmemek için de bildiğin sabah akşam Eyüp Sultan'a gidip dua ediyor. Bugünlük benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.